Gördüm iki tanesini.
Ne yapıyorsun sen?
Ben bu çiçekleri takıyorum bilmiyor musun ya? Sabahtan beri seni yapacağım.
Bu elmaları niye topladın?
Ya elmayı topla diyorum ya.
Neden?
Sen nasıl bir annesin ya?
Nasıl bir anneymişim?
O zaman ne yapacağım?
Nisa, üstündeki elbiseyi İpek'e verelim mi? Neden?
Olmaz.
Niye olmaz?
Olmaz diyorum demişim.
Düzgün konuş.
Hayır.
Ben vereceğim ama.
Hayır.
Neden?
Diyorum hayır.
Sen hiç paylaşmayı bilmiyorsun ama çok ayıp.
Ben sevmiyorum onu.
Niye sevmiyorsun?
Ya bak sevmiyorum diyorum.
O senin kuzenin.
Bak kuzenim değil.
Neyin?
Bir şeyim değil.
İnci senin neyin oluyor?
Kardeşim ama.
Hayır, kuzenin.
Kardeşim. Kardeşim.
İpek neyin oluyor?
Bir şeyim olmuyor.
Neden?
Olmaz.
İpek'i niye sevmiyorsun sen? Hı? Ayakkabılarını da İpek'e vereceğim.
Hayır ikisini vermeyeceğim.
Neden?
Vermeyeceğim.
Ne istiyorsun sen İpek'ten?
Bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bak bir şey istiyorum diyorum. Oyuncak bir aydı götürdü.
Oyuncaklarını aldı götürdü.
Evet.
Ama sen artık abla oldun.
Sence?
Sen abla değil misin?
Elmaya senden çok
Onu niye ısırdın öyle attın sepete?
gördüysen eminim. Bu çiçekleri görmüyor musun? Çok güzel.
Onlar niye dalından kopardın?
Kopardım işte. Anne bunun kardeşi de var. Koparabilir miyim? Çok çok.
Koparamazsın.
Ama üzüldü.
Niye?
Üzüldü işte, görmüyor mu? İçinde kardeşleri var. Anne ne oluyor? Bak kardeşi orada kaymış. Önümden çekil. Aa, burada kardeşi. Çok üstün sen.
Böyle koydum. Tamam.
Ne oldu şimdi?
Bir şey olmadı. Sence?
Gidelim mi?
Gidelim. Hadi. Benim yolculuğum gitmiyor.
Hı?
Yolculuğum gitmiyor.
Yolculuğun gitmiyor.
Evet.
Yolculuğun bitmiyor mu yoksa?
Bitmiyor. Taşı anne bunu.
Taş.
Anne.
Sen doldurdun, sen taşı.
Hayır. Ah. Ya anne.